Dijital Kılavuz Bizim Mahalle Ramazan röportajlarında bugün Dilovası'ndayız. O zaman birlikte sorularımızı soralım. Ramazan deyince aklına ne geliyor?
Ne geliyor? İyidir Ramazan, ne olmuş ki?
Allah'a olan e, borcumuzu ödemek için bir nevi.
Yardımlaşmaya e, yönlendiriyor bizi. Sabrı öğretiyor bize. Yani misal sürekli yiyoruz, içiyoruz, bolluk içindeyiz ama sefalet içinde olanlar var. Bunların halinden de anlamak gerekiyor. O yüzden e, elbet yılda bir kere böyle bir şey çok iyi geliyor yani.
İnsanların sosyalleşmesi, İslami açıdan Allah'ın bize bir emri, oruç, güzel bir ay. Bu ay işte oruçla, akrabalarla iletişimle, yardımlaşmayla, sosyalleşmeyle geçiriyoruz.
Osman Gazi Köprüsü hakkında ne düşünüyorsun?
Yani iyi bir köprü. <laughs> O kadar bir şey düşünmüyorum.
Vallahi hiç geçmedim ama iyi diyorlar. <laughs>